Uniform Cost Search veya Cheapest First Search olarak geçen e, algoritmayı anlatacağız. Şuraya baş harflerini yazmaya çalışayım. E, Uniform Cost Search diye de geçen algoritma. Şimdi algoritmanın çalışma mantığı aslında en kısa yol ilk önce gidilir gibi bir açgözlü yaklaşımı var. Şöyle düşünün, e, bizim e, hatırlarsanız örneğimizde e, şu e, Arad'dan Bükreş'e gitme örneğimiz vardı. Ve bu yolu en e, iyi şekilde nasıl gideriz gibi bir soruydu aslında. Arama algoritmasına dönüştürüyorduk buradaki problemi. E, şimdi Arad'dan gidilebilecek komşuları bir arama ağacı şeklinde dönüştürebilir miyiz? E, ki şimdiye kadar yaptığımız hikaye şöyle. A harfiyle başlayacağız. A harfinden gidilebilecek düğümler. A'dan T'ye yüz on sekizde gidiyormuşuz. Burada weight'ler önemli. Şöyle T çizeceğim ve bunun maliyeti yüz on sekiz. Şöyle yanına yazalım. Ee, Sibiu'ya gidiş yüz kırk, yani şöyle bir S harfimiz olacak. Ben baş harflerini yazıyorum ama e, başka e, şey yok, eşi yok. O yüzden sorun olacağını zannetmiyorum. Zeryan'da da yetmiş beşte gidiyormuşuz. Şurası da yetmiş beş. Şimdi yapacağımız şey şu. Uniform Cost Search veya Cheapest First Search olduğu için en ucuz yola, en kısa yola ilk gideceğimiz için en kısa olan hangisi? yetmiş beş. Dolayısıyla yetmiş beş olan düğüme gideceğiz. Z'ye gidiyoruz. Z'den sonra gidebileceğimiz düğümlere bakıyoruz. Burada bir tane O'ydu galiba. Bu yetmiş bir ile gidilebiliyor. Dolayısıyla şu O harfli yere yetmiş bir buradan Z ile gidilecek. yetmiş beş de buradan vardı. İkisini topluyoruz. yüz kırk altı. Tamam. Yani şu O düğümüne ulaşmanın maliyeti A'dan yüz kırk altı. T'den, T'ye ulaşmanın yüz on sekiz, S'ye ulaşmanın ise yüz kırk. Şimdi en şu anda ulaşabileceğimiz düğümleri görüyoruz. Yani en son ulaştığımız sınır düğümleri T yüz on sekiz, S yüz kırk ve O yüz kırk altı. Hangisi daha ucuz? T daha ucuz. Dolayısıyla T'ye gitme, T'den devam etmeye çalışacağız. T'den devam ettiğimizde L ile başlayan şu yüz on sekiz, yüz on birli yer var. Şöyle birazcık dışarı alayım ki içerisi karışmadan önce e, şurada yerimiz olsun. yüz on bir, yüz on sekiz daha iki yüz yirmi dokuz. Dolayısıyla şunun maliyeti, bu düğüme gelmenin maliyeti iki yüz yirmi dokuz olacak. Tamam. Şimdi S'ye gidersek şayet, e, yani şu anda baktığınız zaman en ucuzu S kaldığı için söylüyorum. Yani iki yüz yirmi dokuz var, yüz kırk var, yüz kırk altı var elimizde. S'den gidilebileceklere bakacağız. Dolayısıyla S'yi açıyorum. S'den gidebileceğimiz bir R var, bir de F var. R düğümünü şuraya alayım. F düğümünü de şuraya alayım. Şimdi R'nin maliyeti ne kadar? E, seksen galiba. Yanlış okumuyorsam birazcık küçük burası. Şunu e, şöyle biraz büyütmenin yolu var mıdır acaba? Çok da büyük olsun istemiyorum. Şöyle otuz yapalım. Evet, R seksenmiş. Dolayısıyla seksen ile yüz kırkı toplarsak iki yüz yirmi. Şuranın maliyeti iki yüz yirmi olacak. F'nin maliyetine baktığınız zaman doksan dokuz, yüz kırk ile toplarsak iki yüz elli, iki yüz kırk dokuz yapacak demek ki. Şurası da iki yüz kırk dokuz olacakmış.
Tamam. Şimdi en ucuz maliyette O kaldı elimizde. Yani yüz, e, yüz kırk altı kaldı. yüz kırk altıya devam edeceğiz. Mantıklı olan oraya gitmemiz. Oradan devam edebileceğimiz S var. Dolayısıyla şurada O'dan devam edersek şayet S olan düğüme gidebiliriz. Ve buraya maliyet yüz elli bir. Dolayısıyla şuradaki yüz elli biri şuradaki yüz kırk altı ile topluyoruz. iki yüz doksan yedi yapıyor galiba. iki yüz doksan yedi. Yanlış hesaplıyorsam siz düzeltirsiniz. Ee, şimdi elimizdeki maliyetlere baktığımızda iki yüz yirmi dokuz var, iki yüz yirmi var, iki yüz kırk dokuz var ve iki yüz doksan yedi var. En ucuzu iki yüz yirmi. iki yüz yirmiden devam ediyoruz. Gidebileceğimiz P ve C var. Dolayısıyla şunları açacağız. P düğümümüz şurada ve C düğümümüz şurada. P'nin maliyeti ilave bize, e, doksan yedi getirecek. Dolayısıyla üç yüz on yedi oluyoruz galiba. üç yüz on yedi yazalım şöyle. C'nin maliyeti ilave yüz kırk altı getirecek. Bununla topladığımızda da iki yüz altmış yedi galiba. iki yüz altmış yedi şuraya yazalım. Şimdi maliyetlere baktığımızda iki yüz yirmi dokuz en küçüğü. Dolayısıyla şuradaki L'den devam edip M'ye gitmek gibi bir alternatifimiz var. M'ye gittik diyelim ve M'nin maliyeti ilave yetmiş getireceği için iki yüz doksan dokuza çıkıyoruz. Tamam. Şimdi en düşük maliyet şuradaki F iki yüz kırk dokuz. iki yüz kırk dokuzdan F iki yüz on biri eklediğimiz zaman zaten şurada Bükreş'i bulmuş olacağız. Ee, eklediğimizde kaç yaptığı çok da önemli değil ama toplarsak dört yüz altmış yapıyor. Yanlış hesaplamadıysam. Ama Bükreş'i görür görmez zaten duracağız. Çünkü aradığımız, ulaşmak istediğimiz düğüm bu düğümdü. Dolayısıyla Bükreş'i başarılı bir şekilde bulmuş olacağız. Şimdi tekrar edecek olursak Uniform Cost Search veya Cheapest First Search aslında başlangıç düğümünden gidebileceği düğümler arasındaki en kısa düğümü bulmaya çalışıyor ve bulduğu bu en kısa düğümü, yani şöyle A ile başlıyoruz mesela diyelim ki, sonra gidebileceği en kısa düğümler. Ondan sonra update ettiği zaman artık update edilmiş düğümler, yani sadece şu üçüne bakıyor. Diğer e, Z'yi artık unutabilir. Sonra bir daha update ediyor. Hangisiydi bir sonraki update'imizde gelen? yüz on sekiz şuydu galiba. Sonra şu dört düğüme bakacak. E, dolayısıyla diğerlerini unutabilir. Böyle dalga dalga ilerliyor ve e, Bükreş'i bulmaya çalışıyor. Tabii bakın tekrar ediyoruz. Bu algoritma uninformed search'tür. Yani e, bilmediği durumlardadır. Şu ağacın tamamını biliyorsanız çok daha güzel algoritmalar kullanabilirsiniz. Daha iyi arama algoritmaları yapabilirsiniz. Bu bilmeden, e, Bükreş'in kimin komşusu olduğunu bilmeden Arad'dan başlayarak komşularını sadece görebildiği, sınırlı bir görme yeteneğine sahip olduğu durumda araya araya komşularını araya araya bulma durumudur. Ve sonuçta da bir şekilde Bükreş'i bulur. Peki sorumuz şu, her zaman için e, en e, her zaman için sonucu bulur mu? Cycle'lara girmezse şayet bulur. Cycle'a girmeyeceğini kabul ediyoruz. Visited node'ları tekrar dolaşmayacağını kabul ediyoruz. E, dolaştığı düğümleri bir yerde tutacağını kabul ediyoruz. Dolayısıyla onları e, dolaşmayacağını kabul ediyoruz. E, bunu bir queue içinde tutabilirsiniz. Bir veri yapısı olarak tutacaksanız şöyle queue olarak düşünün bunu, stack değil. Yukarıdan aşağı çizince genel stack algısı oluyor. İşte A'yı dolaştık. Ondan sonra gidilebilecek yerler Z.
Bir de aktif olarak gidilecek yerleri ayrı bir veri yapısı olarak tutabilirsiniz. Ee, daha önceki yüklediğim Depth First Search ve Breadth First Search ile ilgili sorular geldi. O sorulardan sonra kod yazacağım inşallah. Yani e, kod yazmak da ayrı bir dert. Bunları C ile mesela programlıyorsunuz. Java'sını istiyorlar. Java'sını programlıyorsunuz, Python'unu istiyorlar. Onu yazıyorsunuz. Sonra bir de hocam ben aynısını yazdım çalışmıyor diyorlar. Onların kodunu düzeltmekle uğraşıyorsunuz. Belki şu GitHub projemiz orada işe yarayabilir. E, GitHub e, üzerine ben bir dilde en azından yazar koyarım. Geri kalan dilleri de isteyen arkadaşlar yazarlar. Diğer arkadaşlarla paylaşırlar. E, benim üzerimden de büyük kalkmış olur böylelikle. Ama yapı herhalde anlaşıldı. Çalışma mantığı anlaşıldı. Bunu graf üzerinden göster e, deseydiniz bana. Şöyle e, birazcık büyütmeye çalışayım bunu. Şuradan yüz yapsam olur mu? Hı. Şunu alalım şöyle. Evet, bu tablet e, güzel bir şeymiş galiba. Ha? yüz çokmuş. elli yapalım. Evet, graf üzerinden göster deseydiniz şöyle olacaktı. Ee, çalışma mantığımız şöyle çalışacaktı. Ee, şimdi Arat'tan başladık. Gidebileceğimiz yetmiş beşte şurası var. yüz on sekiz ve yüz kırk hangisi daha düşük maliyetli? Zerinde gitmek daha maliyetli, daha düşük maliyetli ve maliyetini update edecektik. Buraya zaten yetmiş beşte ulaştığımızı biliyoruz. En kısa olan yetmiş beş olduğu için buraya gidecektik. Buraya olan maliyeti güncelleyecektik. yüz kırk altı diyecektik. Ondan sonraki maliyetlere baktığımızda en küçük olan yüz on sekiz. Dolayısıyla buraya gelecektik. Bakın şu an ulaştığımız düğümler şu düğüm, şu düğüm ve şu düğüm. Tamam. Dolayısıyla bunların etrafında dolaşıyoruz. Şimdi yüz kırk altı burada, yüz kırk, yüz on sekiz burada ve yüz kırk burada. Update ettiğimizde doksan dokuzda şurası var. Pardon. Update ettiğimizde yüz on sekiz hala yüz on bir burası. Burası ne olacaktı? iki yüz yirmi dokuz. Tamam. Yani grafikte çizdiğimiz, o ağaç olarak çizdiğimizi graf üzerinden görüyorsunuz. iki yüz yirmi dokuz var, yüz kırk var. Şuraya yüz kırkını yazalım. yüz kırk altı var. Tamam, ben de yazdığımı okuyamadım. yüz kırk altı var. Şimdi bir sonrakinde gidebileceğimiz düğümlere baktığımızda en kısa olan bu olduğu için C B U'dan şurası veya şurası var. İşte burası iki yüz yirmi. Buraya gitmek daha mantıklı doksan dokuza göre. Ondan sonra gidebileceklerimize baktığımızda şuradan bir şey geliyor. iki yüz doksan yedi geliyor. Çok yüksek. iki yüz yirmi altı, yetmiş daha. iki yüz doksan dokuz geliyor. Sonra baktığımızda burası iki yüz yirmi, üç yüz on yedi şurada var. Şuradaki maliyete baktığımızda çok yüksek bir şey. üç yüz altmış e, küsürler. üç yüz altmış yedi galiba. altmış altı. E, Şuradan da maliyete baktığınızda tabii doksan dokuz burada geldiği zaman iki yüz on dokuz olacak. iki yüz yirmi dokuz olacak. Şuradan da geldiğiniz zaman Bükreş'i bulmuş olacaksınız. Yani şeyde e, ağaç grafiğinde şöyle e, gidebileceğimiz komşuları çizerek çizdiğimiz grafikte olan şeyle bunu grafik üzerinde de adapte edebilirsiniz. Algoritmanızı anlayabilmek için, nasıl çalıştığını görebilmek için şu grafik üzerinde de hareket edebilirsiniz. Ama mantık olarak arka planda tuttuğumuz mantık buna benzer bir arama ağacı olacak ve o ağaç üzerinde arama yapacağız.
Evet, e, bunu da anlattık. Şimdi e, bir sonrakinde de e, Iterative Deepening e, Search anlatırız veya Depth Limited Search anlatırız ve onunla da devam ederiz. Sonra da dediğim gibi vakit bulabilirsem bunların kodlarını yazmaya çalışacağım bir ara. Başarılar dilerim.